Proch dot py dash
Merhabalar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Herkese selamlar. Evet, e, uzun zamandır Android anlatımları yapıyor idik ama e, son dönemde özellikle e, gelen bir iki telefondan hareketle programlama eğitimlerine biraz daha dönüş yapmaya karar verdim. Bildiğiniz gibi e, kanalımda hem Python hem de farklı dillere yönelik de programlama eğitimlerinin geleceğini söylemiştim. Yeni bir eğitimle daha birlikteyiz. Python tarafında en son döngülerde kalmışız arkadaşlar. E, for ve while döngülerini ele almışız. Şimdi de özellikle ekran okuyucu ile birlikte Visual Studio Code'u da kullanarak e, biraz daha böyle range, pass ve continue gibi deyimleri ele alacağımız ki bugün range e, üzerinden örnek yapacağım size. E, hareketli anlatımlar yapmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle bugün işleyeceğimiz konu range. Range iki sayı arasındaki değerleri e, gerek for döngüsüyle ya da while fark etmez, ekrana basmamıza yarayan güzel bir fonksiyon. Ama sadece böyle bir işlevi yok. Aynı zamanda kullanıcılardan input ile birlikte almış olduğunuz değerlerin e, iki değer arasında, sayı arasında mı değil mi? Mesela işte e, parola alıyorsanız ya da kullanıcı adı gibi bilgileri işte şu kadardan az ya da şu kadardan fazla olamaz gibi mesajlar verdirmenizi sağlayacak güzel bir fonksiyon. Gelin bunu kod tarafına dökelim. Şimdi arkadaşlar zaman zaman anlatımları yaparken küçük bir hatırlatmayla başlayayım. Türkçe sentezleyiciler kullanıyoruz. Ama dediğim gibi biraz daha İngilizce alışmanız lazım. Programlama eğitimlerinde de Elegance sesini kullanmaya gayret göstereceğim. Siz de mümkün olduğunca Elegance sesine alışmanız programlama tarafında e, faydanıza olacaktır. Şimdi öncelikle bir değişken oluşturalım ve değişkenimizin adı kullanıcı adı olsun. Bakalım şimdi neredeyiz?
U U N circle bullet proch dot py dash
Evet, kullanıcı adı diye bir değişken oluşturuyorum.
K U P L L A N I C I A D I
Eşittir, kullanıcı adı eşittir input hı hı, ve arasına içine değer olarak
Liniciati equals Boslic I O N P U N T left parent proch dot py quote K U L L A N I C I Kalanizi A D I N I Z I Adonizi G I R I N I Z Girinis Z quote right parent blank right blank semi enter
noktalı virgülle de bitirdim. Kullanıcı adı eşittir kullanıcı adınızı giriniz şeklinde oluşturdum. Şöyle.
Kalaniciati equals input left Kalaniciati equals input Kalaniciati Kalaniciati equals input left parent quote Kalanizi Adonizi Girinis quote right parent quote right parent sem blank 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 semi blank sem blank enter
Evet, şimdi bu şekilde oluşturduk. Biz burada kullanıcı adının tabii ki e, hangi değerler arasında olup olmadığını tespit edebilmek için kullanıcı adı şeklinde alınacak ifadenin kaç karakterden oluştuğunu bulmamız lazım. Bunun da fonksiyonu len, yani len fonksiyonu uzunluk. Onun için şöyle bir algoritma kurmamız lazım. If boşluk len
I F if Boslic proch dot py L E N len len left parent proch dot py
aç parantez değişkenimizi yazalım. Kullanıcı adı
K U L L A N I C I A D I Initiati. Escape.
Evet.
Approach dot I D I right parent blank.
Kullanıcı adını len fonksiyonu içerisine yazdık. If len aç parantez kullanıcı adı kapa parantez
Right parent blank right blank. Boslick.
in e, operantı in'i yazdıktan sonra da range fonksiyonumuzla devam edelim.
I N Boslick approach.
If len kullanıcı adı aç parantez if len aç parantez kullanıcı adı kapa parantez in range range Rize, Adana, Niğde, Giresun, Edirne, len de Lüleburgaz, Edirne, Edirne, Niğde şeklinde yazılıyor.
Space N I N space N right parent N N N blank space N space N N Boslick R A N R G E G enter E space E space left parent stop colon three comma nine nine eight question step colon question equals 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 right parent
Evet, şimdi daha in range. Evet. Şimdi range'de de hemen diyelim ki üç ve sekiz. Evet. Evet, kapan parantezi kapattık nihayet ve iki nokta üst üste. Şimdi Visual Studio Code'da e, koşullu durumlar olsun ya da for while gibi iki nokta üst üste yaptığınız anda Enter'a basarsanız dört karakter boş bırakacaktır. Biliyorsunuz buna girintiler deniyor. Python buna önem veriyor.
colon
Enter yapıyoruz.
enter if len left five rallycler Boslick
Şimdi beş, tabii ben de dört, dört bıraktı. Şey beş bıraktı. Ben bunu dört düşürmem lazım.
soul margin if one space
Evet. Şimdi bakalım.
enter soul margin if len left blank Boslick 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 if len left four rallycler
Evet, düzelttik. Şimdi for, dört aralık bıraktı ve print
P R I N T int left parent roach dot pi left parent right parent left parent right quote
kullanıcı adımı ekranda göstersin. Bu iki değer arasındaysa yazdığım kullanıcı adı.
K U L L A N I C I colon A D I N I Z Adidas quote plus quote Boslick quote plus K U colon I enter I right blank right blank right blank right blank right blank semi enter print left parent soul margin four rally blank
Adınız, kullanıcı adı. Peki. Else yapacağız. Yani bu değer değilse
E owner L S E else else colon pro enter else colon print left else colon eight rallycler Boslick four rallycler else colon colon else L E Boslick print left soul margin else colon four rallycler
şu dört aralığını düşünün. Bu sefer de
P R I N T print print left parent roach left right space right space semicolon semi right left parent right left parent right quote K U L A A L L U K K U L L A N I C I colon A D I N I Z Adidas three D E N N A Z O S eight D E N N U Z U N Usen O L A A Z Alamas Z quote right semicolon space sem space space enter soul margin print else colon print left parent four rallycler soul margin print else colon print left left parent print R P Boslick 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 else three rallycler R P Boslick soul margin else four rallycler print soul margin
diyeceğiz ki kullanıcı adınız üçten az, sekizden uzun olamaz. Evet, şimdi şu aşağıda input yazalım ki ekranda görelim bu mesajı.
I N P U T
Bir de yukarıya da input yazacağım.
left parent pro right parent semicolon
Nereye input yazacağım? Ekranda kullanıcıdan enter tuşuna basmayı beklemesi için yazacağım bunu. Ee, yukarıda yazacağım else'den önceye.
four rallycler print left parent quote colon three soul margin.
Else colon. Four rallycler print left left parent quote colonisi Adidas quote plus quote plus quote plus quote plus right parent semi blank semi blank semicolon blank se blank enter print left parent blank I N P U T
Buraya da bir input yapalım. Sonra kodları teker teker yine anlatayım size.
left parent right parent semicolon print left parent input left soul margin four rallycler input left print left parent soul margin if len left parent
Bakalım. Şimdi öncelikle kullanıcı adı isminde bir değişken oluşturduktan sonra kullanıcı adı içerisinde input'tan kullanıcıdan değer girmesini istedik. Input aç parantez kullanıcı adınızı giriniz şeklinde yazdıktan sonra if len Lüleburgaz Edirne Niğde aç parantez kullanıcı adı kapa parantez in İzmir Niğde, yani şununla şunun değeri arasındaysa ifadesinin Python diline dökülmüş hali in range e, yani range Rize, Adana, Niğde, Giresun, Edirne aç parantez üç virgül üç birinci range fonksiyonun parametresi, e, bitiş parametresi de sekiz diye girdim. Siz istediğiniz rakam aralığını girebilirsiniz. üç virgül sekiz kapa parantez ve iki nokta üstü yapınca aşağıda dört boşluk bıraktı.
four rallycler print left parent quote colonisi Adidas quote plus
Ve kullanıcı adınızı e, yazdıktan sonra tabii artı e, işaretini kullanarak boş karakterleri de birleştirdik. Kullanıcı adı tırnak, kullanıcı adı tırnak artı tırnak boşluk tırnak artı kullanıcı adı e, şeyini yazdık. De, değişkenini yazdık. Kullanıcı adınız ekranı böyle basmasını istedik. Sonra input değerini girdik. E, fonksiyonu yazdık. Kula, e, ekranda görebilmemiz için input aç parantez kapa parantez. Dedik ki eğer üç ile sekiz arasında tamam ekrana bastı ama değilse else bu sefer print e, üçten az sekizden fazla olamaz dedik ve yine input e, de, fonksiyonu yazdık ki kullanıcıdan e, giriş beklesin.
Control S
Şimdi kontrol S yaptık. Bakalım çalışacak mı? Çalışmazsa da hatayı bulur, çözeriz.
Gorev Jasisi Python dash Projulari Python dash proj dot enter C colon backslash Windows backslash pi dot x colonisi Adonisi Jarinas
Şimdi bakalım. Kullanıcı adımı gireyim ben.
S A R P E R Sarper enter Colonisi Adidas Sarper
Şimdi doğru girelim bakalım. Evet, verdi. Çünkü üç ile sekiz arasında. Peki biraz daha uzun girelim. Şimdi ben bunu Enter'la kapatacağım.
enter comma Python dash Projulari dash proj dot py enter C colon back S A R P E R S R A R I K A N Erican enter Colonisi Adidas three ten Oz eight ten using Lamas
Evet. Kullanıcı adınız üçten az sekizden fazla olamaz uyarısını bastırdık. Tabii ki bunu biz while true yapıp kullanıcıdan e, sürekli veri girmesini sağlayabiliriz. Ve yine bir koşullu durum kurarak e, örneğin işte if giriş eşittir eşittir q iki nokta üst üste yapıp ondan sonra e, çıkış yapmasını, kullanıcının çıkış yapmasını sağlayabileceğimiz bir algoritma yapabiliriz. Hatta sevgili arkadaşlar, daha önceki videolara atıfta da bulunalım. Daha önceki videolardan da bakarak ya da e, siz bunun nasıl olabileceğini düşünerek nasıl bunu sürekli kullanıcıdan veri alabilecek bir formata sokulabileceğini ve ta ki herhangi bir harfe basana kadar nasıl programdan exit gibi çıkış yapılabileceğini e, ortaya koyan bir proje, siz de bunu geliştirebilirsiniz buradan. Öyle olacak ki öncelikle e, kullanıcıdan herhangi bir e, Q harfi olabilir, bu X harfi olabilir. Basana kadar program kendini tekrar edecek. Bastığınız zaman X ya da Q'ya e, programdan çıkış yapacak. Hadi bakalım bunun nasıl yapacağınızı e, sizler kendiniz deneyerek çözmeye çalışın. O vakte kadar da kanala abone olarak, içerikleri paylaşarak ve dersleri eksiksiz takip ederek bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklıca kalın.